Rakel Lux hoş geldin aleykümselam. STR mi HP mi ne kanka? Warrior alacağım da STR mi HP mi? O ne demek? Warrior alacağım STR mi HP mi? Alittin. Aklını alırız Alittin. Kanka kusura bakma ya. Mage'nin olduğunu görmedim. Bak Alettin çete geldi, beni niye kestiriyorsun diyor Berat. Emre'yi ben kür aldım. Aa ben. Güzel onun da kür lazım öleceğim. Aa kür. Benim yüzümden ya. Vallahi Emre de. Emre de. Kanka ben o tarafı hiç görmedim, monument tarafını. Benim hatam ya, pardon. Zirkonyum yok, üst işler kanka. Alt işler yaptırmadık. Vallahi ne desen haklısın. Vallahi Halil abi seni sevdiğimiz için diyoruz ya. Olur mu? Estağfurullah. Yusuf işteymiş ya. Yusuf olsa hep sana. Monument'te 3 parti varmış Berat. Alettin bir salın da adamlar oynayalım ya. Yandan yanına oynatma bize. İçerideymiş Yusuf. <laughs> Lup açtım be. Sagittarius. Göremiyorum. Nerede lan o? Kendim aldım. Ben hocayı aldım, ben aldım hocayı aldım onu.
Evet. Tamam ben sen aldım. Hocaya ben kür aldım, onu al sen. Sana aldım ben. Ben full'ü bana encir attı. Arkamda bir asas var, görüyor musun? Sana ben kür aldım. Ben ice yedim. Ice yedim, ben öldüm. Yok yok yok. Çok kalabalık ya. Humanlar geldi istersen Berat. Humanlar geldi istersen. Rezersen tutarım seni. Vurdum yine. Neyi vurdun ya? PK bayağı action ya. Chat ne diyorsunuz? Aleykümselam. Simeyago hoş geldin kanka. Eyvallah Lettin, sağ ol, teşekkür ederim. Ziya. Aslan 10 metreydi abi. Ziya. Ver onu. Ziya. Kırmızı nazı nerede? Bende kırmızı nazı var kanka. Sende mi yok? Aynen PK bayağı hareketli kanka bugün. Kanka sen daha 4 aylık abonesin ondan Erkan. Az önce de açıkladım. 5. ayda nasıl çıkıyor? Bol kalabalık da aynen. Lan Spike'ı vuramadım adamı.
Mage'yi kesemedim ya. 6. ayda mı nasıl çıkıyor? O zaman karıştırdım kanka ben. 4 ve 5 S mi? Ver. Ne kaos var öyle ya. Aga sen insan gibi vurmuyorsun. Vallahi öyle kanka. Çok deli vuruyoruz arkadaşlar. 3 kişi 3 ve 20 atıyoruz. Partinin bende kalması mı avantajı? O zaman Hoca'da kalsın ya. Hoca kür aldım. Körüm kanka, ben görmüyorum. Evet gördüm onu. Aldım ben, durma. Lan adama saplı 2 attım. Post siktir. Saplı 2 attım adama. Saplı kaç atak var? 2800 güzel abi. Abi Allah kabul etsin, eyvallah. Vallahi adama saplı 2 attık arkadaşlar. Açtım şimdi.
Alettin valla Berat oynatıyor ya. Oğlum adam çete geliyor. Ben saldım sizi diyor lan. Hayır hayır, ben orada çok kalabalık. Sen karışma, adamları keselim dedim. Tamam abi saldım dedi o da.